Idle üyemiz Minnie oyuncu oluyor. Merhaba arkadaşlar, ben Queen Neverland. Uzun zaman sonra herkese selam, sizi özledim, umarım iyisinizdir. Hadi lafı çok uzatmadan haberimize geçelim. Taylandlı üyemiz Minnie artık resmen bir oyuncu. 2004 yılında vizyona giren 50 First Date adlı filmin Tayland versiyonunun çekilmesine karar verildi. Ve filmin başrol oyuncusu Minnie seçildi. Romantik komedi türünde olan bu film birçok ödül kazandı ve sinema severler tarafından beğeni almıştır. 2026'da vizyona girmesi planlanan filmin başrol erkeği Taylandlı oyuncu Nadechkugimya. Erkek başrol oyuncusu Nadechkugimya Tayland'ın ulusal hazinesi gibi. Ülkenin en çok kazanan oyuncusu ve tüm ülke tarafından en çok sevilen oyunculardan biri. Haberi alır almaz filmi izledim ve karakterin Minnie'ye tam uyacağını düşündüm. Lucy karakteri geçirdiği bir kaza sonucu hafıza kaybı yaşar ve uykuya daldığında her şeyi unutur ve böylece her gün aynı şekilde devam eder. Deniz veterineri olan Henry, sanat öğretmeni Lucy'ye aşık olur ama işler umduğu gibi gitmez. Hawaii'de çekilen 50 First Date benim çok hoşuma gitti. İmkansız denilen durumların aşkla değiştirebilmek. Hadi izleme sırası sizde, bence Minnie kadın karakter için çok uygun. Filmi izleyip fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Tekrar görüşmek üzere, hoşçakalın Neviz.